Merhaba arkadaşlar, sizleri hiçbir yerde bulamayacağınız kırk yıllık özel pastacı dolgu kremamla baş başa bırakıyorum. Bu kremayı denemeyen sakın kremayı yedim demesin. Daha fazla içerik için lütfen takipte kalın. üç bütün yumurtayla sarısını beyazını yaptığımız kaynayan sütle pişirme yöntemiyle orijinal pastacı kreması yapıyoruz arkadaşlar. Ocağımızın altını yaktık. bir litre elimizde sütümüz var. Ee, ben paket değil, elimde e, açık köy sütüm vardı. Kaynatmıştım. Ee, onu tencereme döküyorum. Şöyle. Kremamızda kullanılacak malzemeleri ben size söyleyeyim. bir litre ocak üzerine aldığımız süte kremanın hepsinde kullanacağımız şeker miktarı bir su bardağı. Yarısını sütümüzün içine, onu kaynamaya bırakıyoruz. Yarısını da üç bütün yumurtamızı homojen şekilde şekerle çırpacağız ki o yumurta kokusunu almayalım arkadaşlar. Bunu keklerinizde de mutlaka.
Bu xanım, o xanım, bu xanım hər işdə göstərir səriştə. Bu xanım hər işdə göstərir səriştə. Belə bir mələkdən tapılmaz behiştə. Belə bir huridən tapılmaz behiştə. Aladır qaş gözü, ay tək gözəl özü. Ey, aladır.
Burada e, yumurtamızı çırptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir su bardağı kadar buğday unumuz var. Yumurtamızın içine bir çay bardağı da nişastamız var. Mısır nişastası. Malzemelerimizi güzelce çırpıyoruz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Şunun üzerine çıkaracağım ki rahat. E, burada bu sübyeyi e, yumurtasını pişirmeden kaynamış sütle yavaş yavaş ılıştıra ılıştıra e, karıştırmanız çok önemli. Buna çok dikkat edeceksiniz. Arkadaşlar bunu bir sefer yapacaksınız. Eğer yapmayan, bilmeyen daha önce arkadaşımız varsa bana hayatınız boyunca dua edeceksiniz. Ee, bu, bu puding değil, bu keşkül değil, muhallebi değil. Bir yumurta ile ne pastacı kreması olur arkadaşlar.
Şöyle kaynayan sütümüzden sübyemizi ılıştıra ılıştıra yumurtamızı kaynatmadan, sakın korkmayın. Acaba bu kaynar suyunu biz sütü döküyoruz, e, bozulur mu diye bir taraftan karıştırırsanız hiçbir şey olmuyor. Şimdi bir iki kepçe daha aldığım zaman benim işlem tamam, tencereye dökeceğim. Bir beş dakika bir e, pişirmemiz var koyulana kadar. Olay budur arkadaşlar. Şimdi biraz tripodu geriye çekiyorum. Tenceremizin şöyle üzerine. Dokusu, kokusu o kadar lezzetli oluyor ki bunu size şiddetle tavsiye ederim. Pasta yapmanıza gerek yok. Aynı bu şekilde yapıp kuplara koyup meyvelerle de servis yapabilirsiniz. İster bisküvi pastası, kedi dili, pantispanya, ekler, ekler e, ve profiterol dolgusu budur arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Gördüğünüz gibi hemen kıvam aldı. Kıvam alınca kesinlikle kremayı bırakmıyoruz. Hafif altını kısıyorsunuz. Un kokusu e, gidene kadar bunu hafif dibi tutana kadar iyice pişiriyoruz arkadaşlar. Vanilyasını pişerken kesinlikle e, vanilyasını içine dökmüyorsunuz. Biz pastacılar gibi e, taze vanilya kullanmıyoruz arkadaşlar. Çubuk vanilya. Onun için paket kullandığınız için onun aromasının gitmesini istemiyorsanız biraz oda sıcaklığına gelmiş kremanın içine e, margarin, tereyağı ne kullanıyorsanız evde vanilyanızı ondan sonra koyun. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kamerada ters ters işler yapıyorum. Kamera ters tarafta diye. Şöyle boşalttım. Bunun bir lokmasının gitmesini istemiyorum. Çok değerli. Ee, kırk yıllık profesyonel e, yemek üzerine zaten iyice artık şey yap, hani şef beni eleştirecek olanlara bazen şaşırıyorum. E, birçok yerden teklif aldım ama kabul etmedim. E, kimsenin eleştirisine gelemem. Şöyle gelemem. E, önce yemeleri lazım, ondan sonra eleştirmesi. Şefler beni zaten e, kesinlikle, ben köyde yaşıyorum. Köy imkanlarım, ev imkanlarımız neyse ben o malzemeyi kullanıyorum. Şef derseniz şefleri ben yetiştiriyorum arkadaşlar. Onun için tariflerim her damağa hitap eder, güvenle yapabilirsiniz. E, tencerem şöyle dibini göstermek için ayrı bir e, borcam kabıma alacağım. Ondan sonra size tekrar Bursa.
Şöyle tam olarak görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kamerada ters ters işler yapıyorum. Kamera ters tarafta diye. Arkadaşlar bu sade un, e, una geçerli değil. Nişasta da da aynı. E, şöyle hafif de bir kızardı. Chat'i okuyacağım diye. Ama kesinlikle yakmadan şöyle dibinin tutması lazım. Bu, bunu aynı işlemi biz pataşu hamurunda da kıvam aldığı gibi kaldırmamalısınız. Biz Fransız usulü pişirme tekniğiyle yaptığımız ekler hamurunun hakkını vereceksiniz ki kusursuz e, tarifiniz ortaya çıksın. Kaşığı, ölçü olarak bunu kullanacağım. iki yemek kaşığı e, tereyağı, siz margarin de kullanabilirsiniz. Her ne kadar sağlıksız deseler de arkadaşlar, Türkiye şartlarında tereyağın fiyatını biliyoruz. Evliyiz, ev halinden anlıyoruz. Ee, onun için e, ne uygunsa evde zaten çoluğunuzun çocuğuna hiçbir anne baba çocuğuna sağlıksız bir şey yedirmez. Ee, eğer e, bunu margarini kullanıyorsak anlayın ki başka bir çıkarımız yok. Tereyağı, e, hakiki zeytinyağını herkes kullanmak ister arkadaşlar. Ben tereyağımı koydum. Siz isterseniz varsa margarin kullanın. iki yemek kaşığı şöyle hafif ılındı. Bir pakette vanilya. Vanilyayı kesinlikle e, kremayı pişirirken asla koymayın. Arkadaşlar ben tereyağımı koydum. Siz isterseniz varsa margarin kullanın. iki yemek kaşığı şöyle hafif ılındı. Bir pakette vanilya. Vanilyayı kesinlikle e, kremayı pişirirken asla. Sertleştikten sonra bir spatula kaşıkla şunu birkaç yerinden parçalıyorsunuz. Sıvı kremasını koyduktan sonra çırpıp çırpıyorsunuz homojen şekilde. İnanın şu anda bile şöyle göstereyim, sıvı kremayı koymadan bile e, lezzeti aslında harika. Şu kremamızı pişirdik. Oda ısısına geldikten sonra iki yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya, streç filmle kabuk olmasın diye arkadaşlar şöyle kremamızın üzerine hava almasın diye iyice kenarlarına gömdüre gömdüre kapatıyor. E, akşam üç yumurta, bütün yumurtayla sübyeyle hazırladım. E, şu kremamı arkadaşlar çırpmak istiyorum. Bunu ne yaptık? Güzelce pişirdik. İçine bir paket vanilya, iki yemek kaşığı tereyağı veya margarin koyduk arkadaşlar. Mikserledik. Üzerini hava almaması için şöyle güzelce streçledik. Ee, bir gece bek kremamızı.
İyice homojen şekilde çırpacağız. Eğer iyi bir mikseriniz ya da mutfak şefiniz varsa şunu köpürebildiği kadar köpürtün arkadaşlar. Ne kadar çok homojen şekilde çırparsanız dinlenmiş olan bir krema o kadar iyi bir sonuç alırsınız. Bu kadar benim için yeterli şimdilik. Ama normalde bunu köpürttüğümüz zaman şu ağzına kadar doluyor.